Yapma.
Sevgili izleyenlerim, şu anda Fethiye Kordonu'ndayız.
Karbüratör tıkanmış.
Fethiye Kordon'da satılan balıkları göstereceğim size. İki tane yengecimiz var. Mavi ve yeşil yengeç diyorlar bunlara. Şu anda elimde gördüğünüzde salagoz. Evet, şu anda lahozları görüyorsunuz. Bunlar çok lezzetli balıklar. Tazecik, daha denizden yeni tutulmuş.
Ne
Tezgahları süslüyor. Evet. Şu anda da turna balıklarını görüyorsunuz. Turnalar tazelikleri belli oluyor. Turnaların yanında da 3 tane lüfer görüyorsunuz. Bunlar zaman zaman Akdeniz'de çıkıyor.
Selam.
Gerçekte Karadeniz Marmara balığı. Evet, şu anda Fethiye Limanı'nı görüyorsunuz ve balıkçı teknelerini görüyorsunuz. Evet, bir kez daha bakalım. Turnalarımız var tazecik ve lüferlerimiz var. Evet. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Kartpostallık mı bunlar?